iki bin on dört model Mercedes C L A aracının arkadaşlar tamamen doldurduk. Şimdi araca ne yaptık? Sizlere hemen kısaca anlatayım. Bu aracımız klasik Mercedes anahtarlıydı. Yaklaştığınızda keyless go, yani anahtarsız girişimiz yoktu. Anahtarı cebinizden veya çantanızdan çıkartıp arkadaşlar, e, açma düğmesine basıyordunuz. Aracınız açılıyordu ve burada düğme yoktu. Anahtarı yuvaya takıp çevirip çalıştırıyordunuz arkadaşlar. Bizim yapmış olduğumuz sistemde arkadaşlar aracın tek bir kablosunu dahi kesmeden anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, yeni makyajlı anahtarımızı araca uyarladık. Şimdi anahtarınız çantanızda veya cebinizde, hiç çıkartmıyorsunuz. Yaklaştığınızda aracınız açılıyor ve direkt düğmeye basıp çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda arıza kayıtlarını siliyorum ve uzaklaştığınızda da arkadaşlar, yani istop edip araçtan inip uzaklaştığınızda da aracınız kendisi kilitleniyor. Siz hiçbir düğmesine, tuşuna basmadan, yani konforlu bir şekilde kullanım kolaylığı sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan çalıştırma ile birlikte arkadaşlar çok güzel bir kullanım elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın, klimada bir arıza gözüküyor arkadaşlar. Bizimle alakası yok. Şöyle kapımızı kapatalım. Evet. Aracın kontağı açık. Şöyle çalıştıralım. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Stop ettik. Kapımızı açtık. Kilitlemesi, açması, bu da çalıştırması arkadaşlar. Gerçekten çok mu çok güzel oldu. Eğer sizlerin de Mercedes araçlarınızın bu şekilde arkadaşlar konforlu girişi yoksa, start stop butonu yoksa mutlaka bizlerle iletişime geçin. Instagram'dan bizleri takip edin. Oto Anahtari, Oto Anahtari mutlaka bizleri takip edin arkadaşlar. Güncel çalışmalarımızı orada paylaşıyoruz sizlerle. Açıklama bölümünde de iletişim bilgilerimi detaylıca yazacağım arkadaşlar. İstanbul Sarıyer İstinye'de dükkanımız. İstinye Oto Anahtarı Google kimliğimiz. İstinye Oto Anahtarı. Instagram adresimiz sadece Oto Anahtarı. Oto Anahtarı.
Mustafa Çelik ben arkadaşlar. Sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir numaralı telefondan bana ulaşım sağlayın arkadaşlar. iki bin on dört model Mercedes C L A aracına anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şöyle uzaktan çalıştırmasını da göstereyim arkadaşlar. Aracımız kilitli pozisyonda. Bakın, aracımız kilitli pozisyonda. Önce açmaya, sonra kilitlemeye, sonra kilitlemeye basılı tutuyorum arkadaşlar. Bakın, ayağım frende değil. Aracımız çalıştı. Düğmeye basmadım. Sadece kumanda üzerinden arkadaşlar aracımız çalıştı. Yazın, kışın çok güzel oluyor. İnanın yani kullandığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Düşünsenize, aracınız kapınızın önünde, evdesiniz, kalktınız, pijama, terlik, aracınızı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinizi giyinene kadar ne yapıyor? Aracınız ısınıyor. İçerisi, motoru ısınıyor, içerisi ısınıyor. Siz de mis gibi binip rahatçana aracınızın ısınmasını beklemeden, üşümeden veya işte yaz aylarında terlemeden yolunuza devam ediyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Mercedes ve Porsche araçlarına tamamen orijinal gibi oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.